Yeni yıl geldiğinde dünyanın her yerinde kutlamalar yapılır. Noel Baba da kırmızı kıyafeti, beyaz sakalı, ko- koca göbeği, sevimli yüzü, başına taktığı kukuletasıyla bütün çocukların hayallerini süsler. Yılbaşı zamanı. Noel Baba yılbaşı için hediyeler hazırlayıp uçan rengeklerin çektiği kızağıyla bu hediyeleri dağıtan tonton bir dededir. Noel Baba bir masal kahramanı gibi düşünülse de insanlara yılbaşında yeni mutluluklar getirip umutlar sunduğu için herkes tarafından sevilen bir kahramandır. İnsanlar Noel Baba'nın kutuplara yakın bir yerde yaşadığına inanırlar. Hikayeye göre Noel Baba yeni yıl gecesi çocuklar uyuduktan sonra gelir, getirdiği hediyeleri bacalardan atıp çocukları sevindirir. Şimdi ben de size Noel Baba ile karşılaşan bir çocuğun hikayesini anlatacağım. Bu çocuğun adı Berk. Berk ve kardeşi Sarp o gün büyük bir heyecan içindeydi. Çünkü yılbaşı günüydü. Sabahleyin erkenden uyanıp hazırlıklara başladılar. Hele süsledikleri yılbaşı ağacı öyle güzel oldu ki gören herkes hayran kaldı. Gece olunca herkes yatağına gidip uyudu. Ancak Berk'i bir türlü uyku tutmadı. Bir ara gidip kardeşi Sarp'a baktı. Sarp mışıl mışıl uyuyordu. Hatta rüya bile görüyordu. Berk de uy- uyumak istiyordu. Fakat ne yapsa uyuyamıyordu. Sonra birden annesinin ona söylediği bir şeyi hatırladı. Uykun gelmediğinde koyunları sayarsan uyuyabilirsin, demişti. Hemen yatağına gidip gözlerini kapattı. Ve koyunları saymaya başladı. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, hay Allah, koyun çitten atlayamadı. Koyun Berk'i çok güldürdü. Tam yeniden saymaya başlayacaktı ki birden bir ses duyar gibi oldu. Hemen yataktan kalkıp pencereden bakmaya gitti. Fakat dışarıda hiçbir şey göremedi. Aslında o sırada Noel Baba Berk'in evlerinin çatısına inmişti. Şimdi de bacadan atlayıp eve giriyordu. Bacadan atlayınca Noel Baba'nın üstü başı biraz kirlendi ama olsun. Önemli olan çocuklara oyuncakları ulaştırıp onları mutlu etmekti. Noel Baba hemen yılbaşı ağacının yanına gitti ve oyuncak çuvalından hediyelerini çıkarıp ağacın altına koymak istedi. Fakat tam o sırada Berk içeri girdi. Noel Baba'yı birden karşısında görünce önce korktu ama bu kişinin Noel Baba olduğunu anlayınca korkusu geçti. Noel Baba ona hediyesini verdi.
Kardeşi Sarp'ın hediyesini de ağacın altına koydu. Berk çok mutlu oldu. Noel Baba'ya teşekkür etti. Artık Noel Baba'nın gitme vakti gelmişti. Berk Noel Baba'nın biraz daha kalmasını istedi. Noel Baba, olmaz, gitmem lazım. Çünkü daha hediye dağıtacağım. Birçok çocuk var. Ama gelecek sene yılbaşı gecesi size hediyelerinizi getirmek için yeniden geleceğim dedi. Uçan rengeklerin çektiği kızağa binip yola çıktı. Berk de pencereden ona el salladı. İçi mutlulukla doldu. Kim bilir onun hediyelerini bekleyen diğer çocuklar ne kadar heyecanlıdır. Berk artık rahat rahat uyuyabilirdi. Çünkü ilk kez Noel Baba'yı görmüştü. Üstelik Noel Baba hem kendisine hem de kardeşi Sarp'a hediye getirmişti. Dışarıdan Noel Baba'nın sesi geliyordu. Ho ho ho! Siz de duydunuz mu çocuklar?